Estetik'ten tekrar merhaba. Kısa bir aradan sonra sizinle buluştum. Bugün ne yapıyoruz? Tuğçe Hanım Anubis'ten bizi ziyarete geldi ve bize eğitim verecek.
Evet.
Her zaman güzel eğitimlere açığız zaten. Merkez olarak bilgileri de çok seviyoruz. Bugün benim cildime bir şeyler yapacağız.
Teşekkür ederim.
Ne yapacağız?
Şimdi Burcu Hanım, bugün sizin cildinizi yenileyeceğimiz bir gün. Sizin cildinize bitkisel peeling uygulaması yapacağız. Evet, bitkisel peelingimizin özelliği şu. E, burada e, A H A'lardan, alfa hidroksi asitlerden destek alacağız. Alfa hidroksi asitler, kojik asit, arbutin ve azelaik asit sayesinde cildimizi ölü hücrelerden derinlemesine temizleyeceğiz. Aynı zamanda kojik asit doğal bir cilt beyazlatıcıdır. Malum yazdan çıktık. Cildimizde böyle lekeler biraz belirginleşti, koyulaştı. Hem lekelerimizi tedavi edeceğiz. Aynı zamanda da doku oksijenasyonumuz artacak ve hücre metabolizmamız hızlanacak. Aslında yaz sonrası yazın yarattığı o tahribatı azaltıp cildin doğru çalışmasını sağlayan son derece sağlıklı bir sistem. Çünkü bitkisel asitlerden oluşuyor. Nem bariyerine zarar vermeyecek, cildimizi soymayacak.
Bu arada çok kısa bir bilgi. Benim cildim evet çok beyaz tenliyim fakat güneşlendikten sonra kendi lekelerim ortaya çıkmaya başlıyor. Ve bu tamamen bitkisel olan bir ürün ve renklerin doğallığını ortaya çıkaracağız.
Evet. Aynen. Tamamen bitkisel asitler var içerisinde. Kimyasal asit içermiyor kesinlikle.
Evet, ben zaten kimyasal asitleri hiç sevmediğim için bugün cildimi Anubis'e ve Tuğçe Hanım'ın güzel ellerine emanet ediyorum. Cildinizle ilgili merak ettiğiniz ev ürünleri kullanmak istiyorum, ne yapmak istiyorum, ne kullanabilirim dediğinizde lütfen bizi arayın.
Teşekkür ederiz.